Kim? Önce şunu izleyeceğim. 12 evrende 12 elren Bir tane videomun altına yorum yapmış. Devam etmezsen patlıcan atacakmış. Bu evren hariç diğer bütün evrenlerden Benim boyum olsun da bir elli seni kaldıran ama bir, bir diyorsun, Lan ben de videoda var sandım. Çocuk niye bu kadar yüksek sesli koymuş diyorum ya. Bir dakika. Ben hariç, diğer bütün evrenlerden Elrain'i tanıyorum. Sözün neridir? Bu yüzden ona bir video daha yapacağım. Sen ne diyorsun Polat abi? <laughs> ne güzel koymuşlar kendini. <laughs> Açısı falan çok doğru lan. Bekle camı da küçülteyim. Benim boyum olsa da bir <gülüyor> <gülüyor> Kimin öldüğünü bilmiyorum ama izlemesi cidden keyifli abi. Görüşürüz. Bayanlar baylar, şimdi de dünyadaki her üç insandan ikisini kendisini hayran bırakmış insan, yakışıklılık timsali, hayvan sevgisinin vücut bulmuş hali, masumların koruyucusu, zalimlerin korkulu rüyası, Edrain geliyor. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk. Hayat nasıl gidiyor bu ara sıldım olduğum bilgisi geldi kulağımıza. Evet sabah akşam yosun yorum ve yarın... Bak tam olarak şu vücuda eriştik mi bırakırız baba. <laughs> Su püskürttüm demiş abi. Bunlar yokmuş gibi koşuyorum. <laughs> Times dergisi seni üst üste beşinci kez dünyanın <laughs> sevilen ünlüsü seçti. Bir şey söylemek ister misin? Bir tane herif var paralel evrende gidip geliyor. Beyazıt mıydı neydi? Bana diğer evrenlerin bir tanesinde benden daha sağlam bir Elrhyne olduğunu söyledi. 12. evrende miymiş neymiş? Ben inanmadım tabii ama o öyle söyledi. Beni sevdiğine nasıl emin olacağım <laughs> Bilemiyorum. Belki bir sembol bulmalıyız. <gülüyor> ne <gülüyor> sembolü? <gülüyor> Limon. Hem sembol ne demek? Bilemiyorum sevdiceğim. Sana olan aşkımı ivedilikle göstermemi sağlayan bir şey. Belki bir müstesna. Limon gibi bir şey olabilir. Ne dersin? Limon ne demek? Bana olan sevgin limon kadar Hayır benim fındıklı kurabiyem. Sana olan sevgim dünyadaki tüm limonlardan fazla. Ancak bu izdivaç olana değin İlişkimizi saklı yaşamalı ve böyle sembollerle anlaşmalıyız. Beni anlıyor musun üzümlü bonbonum? Anlıyorum tabii ki Ryan. Bir, birincisi güzeldi, bu sıkıcıydı. Sen bana ve ikizime diş mi attın? Aynen. Abi atmadın. Çevir... <laughs> ya kor her yeri çık oturuyor amına koyayım. Nasıl oluyor bu ya? Nasıl oluyor? Oğlum? Aynen. <laughs> Abi at. Gerizekalı çok tatlı adam ya. Çevir şu yarfa fıstığını. Çevir derken? Bak oğlum, başka evrende olsak anlayışla karşılardım. Ama bu evrende bir ağırlığımız var. Adam gibi özünü dile, Allah'ına kavuşmaktan kurtul. Tamam abi, özür dileyeceğim. İndirin beni. İndirin. <laughs> Boynu kırıldı. Oğlum, indirin derken çevirin indirin dedim. Şimdi nasıl özür dileyecek? Boynu kırıldı. Elray'ın adındaki yayıncı kimse ortaya çıksın. Yoksa savaştan herkesi kazığa oturtacağım. Elra'in benim. Elra'in benim. Elra'in benim. Ahahahah! Afır işit! Elra'in benim. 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 Hayır, hayır. Bot bunlar, bot bunlar. <laughs> abi bu evren oyun evreni amına koyayım. Biz de oyun karakteriyiz değil mi? Aynen abi. Ölünce tekrar doğuyoruz değil mi? Aynen abi. Lan o zaman niye herkes ağlıyor bu oyunda? Var olduğundan beri bütün gamerların gözü yaşlı. Doğru söyledin abi. Çok güzel seriydi ama iyi ki bitirdik ya. Sekeceğim bu evreni ya. Sefir bir hayat sürüyor zaten. Bazen beni başkalarının yönlendirdiğini falan bile düşünmeye başladım. Nasıl yani abi? Bilmiyorum amına koyayım. Varoluşsal sancılar yaşıyorum işte. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ya. Ben Mr. ryan. Bugün Devlet Demir Yollarının <laughs> sponsorluğunda Dissin'in açtığı bu çukura tren atacağız. Nedenini sormayın ben de bilmiyorum amına koyayım. Tren gelsin. Hadi burada montaj din lan. Buna da montaj değil oğlum. Anladın mı Mr. Beast kim aslında niye bu kadar izliyorum ha? <laughs> Aman tanrım şu cık oturmuş ha kardeşim Çılgın düşüş ya bakın gördünüz mü? İyi de o bir yeşil perde. Nerede Ulan buna da kordi mordi koyayım. Tek yapmamız için. Kapayın çenenizi hepsi gerçek. Alo yaşamlarda bu hafta Elrain'in evindeyiz. Elrain çılgınlar gibi yemek yiyor. Sürekli aç hissediyorum. Elrain yataktan kalkabilmek için kendince bir hareket geliştirmiş. Aynı anda zıplama ve ileri tuşlarına basmak gibi bir şey. Elrain bugün doktora gitti. Merhaba. <laughs> oh, aman tanrım. İşin boktan tarafı da en çok benzeyen bu <laughs> Nasıl oluyor benim? Çok şişkosun. Birkaç hamburger daha yersen kendine özel bir yer çekim kuvvetin biri olacak. Başa geçersem limon partisi olarak ilk icraatim erkeklerin teklif etmesini yasaklamak olacak. Peki nasıl sevgili yapacağız? Kadınlar bizden teklif gelmeyince kendileri teklif etmeye başlayacak. Anlasanıza. Limon göndermek serbest olacak mı peki? Kesinlikle evet. Limon bizim kırmızı çizgimizdir. Limona kalkan eller kırılsın. Erdoğan oh. Bey, Bizans imparatorluğu vergi donate atmış. Aferin getirin bakalım. Bu ne lan? Bu kadarcık donate mi olur? Bir daha adam gibi donate atsınlar yoksa balı basar mı tollarına? Böyle de yüzler. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu mermilerle metal muz yapacağım. Şimdi kalıbını çıkartalım. Abi başka bir şeyden ziyor bu yalnız. Harbiden lan. Millet sonra Twitch'te videolarımızı izleyip bizimle alay edecek. <laughs> Her şey hazır Heh, reis ya. reis geldi ya oh be. Yapacakmış. Siktirin gidin lan başımdan. O herifi de hiç sevmiyorum zaten. Her yerden çıkıyor. Herkes çılgınlar gibi Aquaman parodisi istiyormuş. Kendisi dedi bana. Başlatmasın parodisini. Ona bana söyle karşıma çıktığı yerde piranaları salacağım. Şöyle olsam var ya. Lan! <laughs> Üstüne. Ya bir de bir şey diyeceğim ayıp olmazsa. Gene ne istiyorsun? Gelirken bir kilo mezgit getirir misin? Mezgit'in sezonu değil kanka. Ben sana hamsi getireyim. buğlama yaparsın. Hadi eyvallah. buğlama mı? Arkadaşlar hazırsanız yayın başlıyor. Sürpriz o kişi sensin. Video bitti. Bir gün televizyondan konuşacağım ve binlerce insan beni isteyecek. Göreceksin. Tıpkı sinema gibi ama değil. Herifin teki de bu saniyelerimi konu alan bir video yapacak. Face hesapları güzel kullanıyor ama. Ağır yaşamlar Eliran ve Mr. Eliran daha çok izlemek isteriz. Bak Adi'ye bak. Güzeldi teşekkürler. Bana ne teşekkür Adam emek verip yapmış. The Beyazıt. O zaman dur biraz daha yapsın ya. Bir şey diyelim ya. Daha farklı. Limondan öte bir şey ya. Ee... Abone olsaydın olayım oğlum. düşünüyorum lan dur. Chat. Ya sipariş verir gibi ne lan böyle ya dostum. Dostum. Eğer olur da beni dinliyorsan şu an böyle chat'i de dahil ederek böyle değişik makaralı şeyler yapılabilir. Ağır yaşamlar güzel. Aku hemen güzel. Yap bir şeyler ortaya karışık. Güzel oluyor ya. Artık içerik üreten adam kalmadı. Olmamış mı değil mi? Bir daha yapsın ya olmamış. İlki çok güzeldi ama ilkinde çok güldüm. Bunda o kadar gülmedim ama işte detay çok vardı güzeldi bu da. Kordi'yi kullansın, Mert'i kullansın, Fulya'yı kullansın ama bilmiyorum kolay mı belki çok uğraşıyordur. Kordi çok tatlı oluyor ya FaceApp'ta. Linki ver abi dur vereyim. Oğlum adama destek olun ki yapsın. Nasıl olsa bir gün o da gidecek oğlum. Artık anı yaşamayı öğrendik chat. Desteğimizi olalım. <laughs> Abi Left 4 Dead özledim mi? Oo özledim ha oynanır. Şimdi bu videomuzu izledik.